Merhabalar, Mahir Mikrofon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle insanlara beşer adet soru sorup onlara para kazandırmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, isimlerinizi alabilir miyim?
Batuhan Dilibal.
Ee, Yaren ben de çok memnun oldum. Ee, şimdi size beş adet soru soracağım. Eğer beşini de bilirseniz para ödülü kazanıyorsunuz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam. Ee, ilk soruyla başlıyorum. İnsan vücudunda kaç tane temel duyu organı vardır?
beş.
Evet, doğru. Sonraki soruya geçiyorum. İstanbul'u fetheden Osmanlı padişahı kimdir?
<laughs> Fatih Sultan Mehmet.
Evet, sonraki soruya geçiyorum. Kadınlar ne ister?
Sevgi.
Sevgi başka.
İlgi.
<laughs> Başka çok şey istiyorlar. <laughs>
Şefkat. <laughs>
Sayabilirsin daha.
O kadar.
Tamam. Sonraki soruya geçiyorum. Türkiye UNESCO Dünya Mirası listesine ilk hangi yeri sokmuştur?
Ee, bunu bilemeyeceğim.
Ee, böyle biraz ipucu vereyim. Ee, sıcak hava balonlarının olduğu bir yer.
Kapadokya.
Evet, doğru. Sonraki soruya geçiyorum. Aspirin ilk kez hangi yılda satışa sunulmuştur?
Yakın tarih söyleyebiliyor muyuz?
Dene.
bin sekiz yüz doksan.
Yakın bir hak daha vereyim.
Ee, bin sekiz yüz elli.
Yok, ilkinde çok yaklaşmıştın. Cevap bin sekiz yüz doksan dokuzdu ama çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
İsimlerinizi öğrenebilir miyim?
Cemre.
Elif.
Yaren ben de. Yaşlarınız kaçtı?
on sekiz.
Tamamdır. Ee, şimdi size beş tane soru soracağım. Eğer beş soruyu da bilirseniz para ödülü kazanacaksınız. Hazır mısınız?
Evet.
Tamam, soruyorum. İki düzine kaç adet yapar?
Düzine kaç adet yapar? sekiz.
Hayır.
Dört.
Hayır, bir düzine on iki.
yirmi, şey, e, yüz kırk dört.
yirmi dört.
yirmi dört. Evet. <laughs> Tamam. Sonraki soruya geçiyorum. Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir?
E,
Bir saniye, ben bunu biliyordum, unuttum bir saniye.
A ile başlıyor.
Arda.
Evet, Arda. Sonraki soruya geçiyorum. Erkeklerin ilk neresine bakarsın?
gözlerine.
Gözlerine.
Tamam, sen. Başka böyle boyu posu olabilir.
Saç.
Saç.
Sakal.
Sakal. <laughs> Tamam, başka bir şey var mı?
Yok.
Ha.
Tamam, sonraki soruya geçiyorum. D N A'nın açılımı nedir?
Bilmiyorum ne?
Ee, nokta nokta asit.
Ben bilmiyorum bunu.
Dik. Dik böyle bir şey miydi?
Mesela e, riboz şekeri var. Başka bir tane daha şeker var.
Bunu bilmiyorum.
Pes mi?
Pes.
Evet.
Tamam, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Neymiş peki acaba?
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz valla. Ee, isimlerinizi öğrenebilir miyim?
Adem.
Yunus Emre.
Yaren ben de memnun oldum. Ee, şimdi size beş tane soru soracağım. Eğer beşini de bilirseniz para ödülü kazanacaksınız. Hazır mısınız?
Tamam. Hazırız.
Tamam, başlıyorum. İki düzine kaç adet yapar?
yirmi dört.
Doğru. Sonraki soruya geçiyorum.
Aa.
Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir?
Patmos Dağı.
Ağrı Dağı.
<laughs> Ağrı Dağı, Patmos ne? <laughs> Tamam, sonraki soruya
Ağrı Dağı.
Ağrı'da Patmos da oluyor herhalde.
geçiyorum.
Evet, çok güzel.
Evet.
Ee, mesela bir tane kız beğendiniz.
Doğru.
Kızın ilk neresine dikkat edersiniz?
Dudaklarına.
Siz?
<laughs> Ona sormayın.
Gözlerine. <laughs>
Ortadaki harf sabit mi?
Ne?
<laughs> Göz mü yani?
Göz değil.
Sonu
Aslında bence ben böyle yani el bakımına ondan ziyade daha çok bakımına dikkat ederim. Hani bakımlı mı diye ellerine daha çok dikkat ederim.
ayakları da diyordum.
<laughs> Ayak mı?
Dişlerine falan hani böyle bakımlı mı değil mi diye.
Tamam. Ee, sizin için peki sadece dudak mı?
Evet.
<laughs> Tamam, sonraki soruya geçiyorum.
Çok erotik bir şekilde dudak dedin abi.
<laughs> Sonraki soruya geçiyorum.
Yani.
D N A'nın açılımı nedir?
Ha işte.
Ha işte. <laughs>
Sır.
I, I, I don't know.
Cevap yok. Pas.
I don't know.
Pas geçiyorum.
Ee, tamam, ipucu vereyim biraz.
İpucu ver.
Ee, D O ile başlıyor. Bir tane şeker. Bunun içindeki bir şekerin e, ismini almış.
Çok zor bir soru.
Riboz şekeri, nokta nokta şekeri. Onunla beraber işte
Ha. Biz onlar değil de biz bölünmeleri biliyoruz.
Mayoz, mitoz.
<laughs> Mayoz, mitoz bölünme.
tam beş saniye daha vereyim, düşünün.
beş saniye daha.
Bilemedik.
Pas hakkımız yok mu hiç? Böyle pas kullanamıyor muyuz?
Yok. İsterseniz beşinci soruyu da sorayım da para ödülünü kaybedersiniz yani.
Sorun, evet.
Tamam. Merhabalar.
Evet. Merhaba.
İsminizi rica edebilir miyim?
Ayda Ayberk.
Ya, Yaren ben de çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Sizin peki?
Mustafa Ayberk.
Memnun oldum. Hazırsanız başlıyorum.
Tabii buyurun.
İki düzine kaç adet yapar?
yirmi dört.
Evet, doğru. Sonraki soruya geçiyorum. Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir?
Ağrı Dağı.
Evet, doğru. Ee, e, <laughs>
Parayı kapıya <laughs>
Mesela bir erkekte neresine dikkat edersiniz? Yüzünde, şeyinde.
Ee, yani e, şekil olarak değil de ben karakterine dikkat ederim.
Çok çok güzel bir yanıttı bence. Peki böyle boyu posu sizin için önemli mi?
Hayır, yani tabii bana yakışsın isterim.
Hı hı.
Aa, ama hani e, cüce değilse, kör topal <laughs> değilse benim için yeterli. Bak beğendiğim yanımda.
Peki sizin için?
Anlamadım.
Sizin için böyle bayanlarda böyle ne hoşunuza gider?
Kulağa çok iyi değil.
Saç olabilir, <laughs> göz olabilir.
Ona göre karar, ona göre konuşalım. <laughs>
Daha esprili, daha e, duygu anlamlı. Öyle şey seviyorum yani.
Benim gibi yani.
<laughs> Evet. <laughs> Sonraki soruya geçiyorum. Ee, D N A kelimesinin açılımı nedir?
Ee, yani anlamını biliyorum ee, ama açılımı bir dakika.
Ee, böyle bir ipucu vereyim. Üç kelime. Ee, D ile başlıyor. Deoksiribo diye başlıyor. Sonunda asit.
Vallahi onu bilemeyeceğim. Tam açılımını bilemeyeceğim.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim, rica ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
E, isminizi öğrenebilir miyim?
Ümit Altın.
Yaren ben de çok memnun oldum. Hazırsanız başlıyorum.
Başlayalım.
Güneş hangi yönden batar?
Batı.
Doğru. Sonraki soruya geçiyorum. Su kaç derecede donar?
Eksi yüz.
Yok. Direkt şey dibi düşün.
Derece mi?
Eksi değil, direkt.
Sıfır.
Aynen sıfır. Sonraki soruya geçiyorum. Erkekleri nasıl mutlu edersiniz? Yani bir erkek nasıl mutlu olur ilişkide?
İlişkide. Her dediğini yaparsa.
Her dediğini yaparsa kadın. Peki kadın mutlu olur mu?
Kadın olur mu? Olmaz.
Kadın parayla mutlu olur.
Kadının nasıl mutlu olacağı mı?
Olur, onu da söyleyebilirsiniz.
Yani çok karışmayacaksın giyimine, kuşamına.
Parayı koyacaksın cebine.
Para da önemli tabii. Mutlu edeceksin onu yani. Küçük küçük hediyeler.
Tamam. O zaman sonraki soruya geçiyorum. Dünyanın ekseni kaç derece eğiktir?
kırk beş.
Daha düşük.
on sekiz.
<laughs> Bir hak daha vereyim.
Daha mı düşük?
Yok, daha yüksek.
otuz altı.
<laughs> Yok. Ama çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Hayati.
Yaren ben de çok memnun oldum.
Memnun oldum.
Ee, şimdi size beş adet soru soracağım. Eğer hepsini bilirseniz para ödülü kazanacaksınız.
Evet.
Hazır mısınız?
Tamam. Evet hazırım.
Tamam. İki düzine kaç adet yapar?
yirmi dört.
Doğru. Sonraki soru. Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir?
Ağrı.
Doğru. Ee, erkeklerin mesela kızların ilk neresine bakarsın? Mesela bir kızı beğendin, neresine dikkat edersin?
Gözler, dudaklar.
Tamam, başka bir yeri var mı? Tamam. Sonraki soruya geçiyorum. D N A'nın açılımı nedir?
Onu unuttum ya.
Ee, böyle bir tane şeker. Böyle riboz şekeri değil, nokta nokta şekeri.
Glikoz.
Yok. D ile başlıyor yine.
Donat. Donat.
<laughs> Hayır. Pes mi?
Hayır değil, başka tas.
<laughs> Pas yok. <laughs> Tamam. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere.